Merhaba arkadaşlar. Emeklilikte yaşa takılanların sıkıntısı sadece muhalefet kanadının milletvekilleriyle meclisteki ufak tefek konuşmalarıyla ne yazık ki gündeme gelmeye devam ediyor. Tamam, Sayın Gönül Boran Özüpak bir açıklama yaptı. Sayın Kılıçdaroğlu'yla bir ortak basın açıklaması düzenleyeceğiz dedi. Bu çok ses getirecek dedi. Yine Mersin'de düzenlenecek bir toplantıyla, miting havasındaki bir toplantıyla en azından iktidara biraz daha sesimizi duyuracağız dedi. Ama bu zamanlardaki durum şu arkadaşlar. Mecliste açıklamalar yapılıyor. Muhalefet kanadının milletvekilleri E Y T mağduriyetini, A B O oranlarının düzeltilmesini, emekliye intibak zammının gelmesini sürekli dillendiriyor, gündeme getiriyor. Ne yazık ki iktidardan henüz net güzel bir açıklama gelmiyor. Ama mutlaka görmüşsünüzdür, bugünlerde bir asgari ücret konusudur. İktidarın atacağı adımları işaret ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup toplantısında asgari ücretle ilgili açıklamaları Cum- Cumhuriyet Halk Partisi tarafından iyi karşılanırken AK Parti tarafında ne yazık ki tamamen vergilerin kaldırılması değil de kısmi düzenleme olarak yapılması çalışması var açıklamaları gelmeye başladı. Biliyorsunuz önümüzdeki Ocak ayında asgari ücrette enflasyon oranında güzel bir zam bekliyoruz. Aslında enflasyonun dört beş puan üzerinde bekliyoruz. Son on yıldır böyle olmuş. Gelelim konumuza. Mecliste konu E Y T, emekli, asgari ücretli, intibak zammı, doğum borçlanması gibi konular arkadaşlar. Peki kim konuşuyor? Tabii ki muhalefet milletvekilleri. Kim dinliyor? AK Parti dinliyor ama hani sözün gelişi bir kulağından girip öbür kulağından çıkıyor diyebiliriz. Bütçe konuları gündeme geliyor. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki bütçesi görüşmeleri başladı. Bu bütçe görüşmelerinde muhalefet milletvekilleri kürsüye çıkıyor ama daha çok az önceki bahsettiğimiz konular gündeme geliyor arkadaşlar. Bunlara örnek verelim. C H P Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal güzel açıklamalar yapmış. Cumhurbaşkanı bir markete gitti, fiyatların uçtuğunu görünce kendi maaşına on iki bin lira zam yaptı diyor. Ama millet şükretsin diyor. Seçimlerde yaparsa AK Parti yapar dediniz. Elektriğe, doğalgaza, benzine, mazota, gübreye, yeme, kömüre, her şeye iğneden ipliğe zam üstüne zam yaptınız diyor. Memura üç bin altı yüz ek gösterge vereceğiz dediniz. Ona vermediniz ama Somali'ye bir milyar dolar hibe ettiniz diyor. Gerçekten bir milyar dolar çok güzel bir rakam.
Emeklilikte yaşa takılanlara söz verdiniz. Çözeceğiz dediniz. Erdoğan çıktı, E Y T'nin maliyeti yedi yüz elli milyar lira dedi. Ekonomik kurtuluş savaşı verdiğimiz şu dönemde böyle bir yükü milletin sırtına bindirmeye hakkımız var mı dedi. Ama iki saray yapmanın, iki bin altı yüz süper lüks makam aracının, tanesi otuz milyon liraya mal olan dokuz kat zırhlı Mercedes aracın yükünü milletin sırtına bindirdiniz diyor. Hiç ihtiyacı olmayan yandaşlarınıza çifter çifter maaş bağlıyorsunuz. Cumhurbaşkanı için uçak üstüne uçak alıyorsunuz. Saray üstüne saray yapıyorsunuz. Danışman üstüne danışman atıyorsunuz. Sıra işçiye, memura, emekliye, esnafa, öğrenciye gelince para yok. Size bir şey söyleyeyim diyor arkadaşlar. Vatandaş da sandıkta A K P'ye oy yok diyor. Hani E Y T mağdurları sürekli olarak bizlere yorum yoluyla ulaşıyorlar. E Y T yasası çıkmazsa oy yok. E Y T yasası hakkında adım atılmazsa oy vermeyeceğiz diyorsunuz. Ya çıkarsa arkadaşlar? Ya bir formül üretilirse, bu formülde de E Y T Dernekleri Başkanı onaylarsa, anlaşırlarsa, yine de bütün bu sıkıntılara rağmen düşük bir emekli maaşıyla geçinmeye razı olup oy verecek misiniz, yoksa sadece sözde mi kalacak? Bunu merak ediyoruz. Yorumlarda bizlerle paylaşırsınız arkadaşlar. Meclisteki diğer bir güzel açıklama C H P Adana Milletvekili Burhanettin Bulut'tan gelmiş. Senelerdir haklı taleplerini dile getiren, her seçim alanında seçim zamanında söz verilmesine rağmen karşılık bulamayan E Y T mağdurları beklemekten yoruldu diyor. Mevzuat üzerinde yapılacak bir değişiklikle E Y T'li vatandaşlarımız hakkını verebilecekken maalesef bugüne kadar iktidar bunu görmezden geldi diyor. Evet arkadaşlar, buradaki mevzuattaki ufacık bir düzenlemeyle, bir madde eklenmesiyle E Y T mağduriyeti giderilebilir. Hani öyle altı ay, üç ay, beş ay, bir sene sürecek bir sıkıntı değil bu. Giderilmesi için çalışmalar yapılmasına gerek yok. Hani bir K H K ile yapılabilecek bir düzenleme aslında. Ufacık bir madde eklenecek. Sayın Bulut açıklamasının devamında iki bin yirmi üçten önce mutlaka çözülecek söylemleri E Y T mağduru vatandaşlarımızı mutlu etmiyor diyor. Finlandiya olacak, Finlandiya modeli olacak söylemleri mutlu etmiyor diyor. İşçiyi, çiftçiyi, esnafı, yani toplumun ortak direği diyebileceğimiz bütün bir kesimi kapsayan yüz binlerce vatandaşımızın emeklilik sorunu hiç vakit kaybetmeden çözülmeli diyor. Üzerine düşeni fazlasıyla yapıp primlerini ödeyen ancak emekli olamayan vatandaşlarımızın tek bir gün bile bekleyecek hali kalmamıştır. A K P iktidarı bari bir işe yaramak istiyorsa gider ayak E Y T sorununu derhal çözmelidir diyor arkadaşlar.
Yani bu alaycı, hani seçilmeyeceksiniz bari bunu çözün de gidin söylemi bizce güzel. Bizce gerçekten eğer AK Parti arkasında güzel bir iz bırakmak istiyorsa seçimden öncesi E Y T yasasını çıkarmalı. Kim bilir belki de E Y T mağdurları oy verir, tekrar seçilebilir arkadaşlar. Şöyle kendileri de bakıyorlar anketlere. Anket açıklamaları yapıyorlar. Hatta bir anket şirketinin sahibi açıklama yapmıştı. Daha önce bizleri çok severlerdi diyordu. Yani anketlerde yüksek çıkarken. Ne zaman ki anketlerde düşüşe geçildi, anket şirketleri kötülenmeye başladı. Açıklaması yapmıştı arkadaşlar. Sayın Ayhan Barut, Adana Milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Sayın Başkan, sabah akşam her dakika dalgalanan döviz kurları, sağanak gibi yağan zamlarla karşılaşıyoruz. Her geçen gün halkımız daha da yoksullaşıyor. Açlık, yoksulluk ve işsizlik büyüyor. Dolar kuru dokuz buçukları geçti diyor. Akaryakıt zamlarından fahiş oranda artan emeklilik faturalarına kadar her alanda ekonomik çöküşü yaşıyoruz diyor. Mutfakta tencere kaynamıyor, çiftçiden esnafa, işçiden emekliye herkes perişan halde diyor. Maliyetler artıyor, üreten kazanamıyor. Esnaf siftahsız dükkanı kapatırken bir avuç yandaş dışında kimsenin de yüzü gülmüyor diyor. Bu tablonun sorumlusu üç Kasım iki bin ikiden bu yana memleketi yöneten A K P iktidarı ve onların destekçileridir diyor. Bu yangını söndüreceğiz, açılan bu yaraları saracağız. Türkiye sahipsiz, yaşanan bir sorunların çözümsüz değildir. Merak etmeyin diyor arkadaşlar. Sayın Musavat Dervişoğlu, İYİ Parti Grup Başkan Vekili. Sayın Erdoğan üç yıl önce ver yetkiyi gör etkiyi diyerek aziz milletimize bir söz vermişti. Faize, enflasyona, dolara nasıl müdahale edilir gösterecekti. üç yıl sonra bugün Türkiye'de devletin bankaları Sayın Cumhurbaşkanı'nın yetkisiyle medyanın büyük çoğunluğu, hazine, maliye, hatta bağımsız olması gereken Merkez Bankası bile Sayın Cumhurbaşkanımızın yetki alanında diyor. E Y T konusunda da güzel açıklamalar yapıyor kendisi. Yani Erdoğan'a E Y T meselesini çözmek dışında bir yol kalmıyor diye düşünüyoruz arkadaşlar. En azından önümüzdeki seçimde başarılı olmak için. Milletvekilleri, özellikle muhalefet kanadının milletvekilleri mecliste etkili açıklamalar, etkili söylemler yapmaya devam ediyor. En azından ekonomi tarafından iktidara artık E Y T mağduriyetini çözmesi gerektiğini belirtiyor. Çünkü arkadaşlar geldiğimiz noktada asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş T L. Önümüzdeki Ocak ayında bu zamlanacak. Emekli maaşlar desersin, deseniz en düşük bin beş yüz T L. Emeklilikte yaşa takılanlar belli bir yaşa gelmiş bir kitle. Bunlar işten çıkarılması düşünülen ilk insanlar.
Yarın bir gün düşük maaşla emekli olsalar da bunlar çalışmak zorunda kalacak kişiler. Şu anki emekliler bile ikinci işte çalışmak zorunda kalıyorlar. Ekonomi bizce her şeydir. Ekonomi kötüye gidiyorsa orada iktidar değişme, değişime gitme zorunluluğunu hissetmelidir arkadaşlar. Hani faizi düşürüp faiz neden, enflasyon sonuç dediğimizde dolar kurunun gittiği bölgeyi hepimiz görebiliyoruz. Dolar kuru yükseldikçe insanların alım gücü ne yazık ki düşüyor. O yüzden biz hep söyledik, hep söylüyoruz. Olası bir erken genel seçim öncesi bu haklar verilir. Olası erken genel seçim öncesi ekonomi bir nebze iyiye gider. Bu insanlara sözler verilir, vaatler verilir. Ama artık E Y T mağdurları vaat istemiyor. Siyasilere güvenilmez. Hiçbir siyasinin sözüne güvenilmez. Noter destekli söz alsanız da aslında bizce güvenilmez. Umuyoruz artık vaat değil icraat olur. Kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Sizin beklentilerinizi de aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşmanızı istiyoruz.